Cumhurbaşkanı Erdoğan 2022 asgari ücretin 4250 lira olduğunu açıkladıktan sonra asgari ücretin açıklanmasının hemen ardından asgari geçim indirimi de merak konusu oldu. Asgari ücretin artışı ile birlikte AGİ ücreti de arttı. Nasıl oldu? Birlikte izleyelim.
2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira olarak uygulanacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 asgari ücretin 4250 lira olduğunu açıkladı.
2022 yılında asgari ücretin en alt rakamı 4250 lira.
Asgari ücretin açıklanmasının ardından asgari geçim indirimi de merak konusu oldu. Evli ve çocuklu çalışan asgari geçim indirimi ücreti Asgari Ücret Tespit Komisyonu son toplantısı belli olacak. Bilindiği gibi bu ücret vatandaşın medeni durumuna göre, sahip olduğu çocuk sayısına göre miktarda değişiklik gösterebiliyor.
2022 yılında asgari
2022 senesinin ilk asgari geçim indirimi Şubat ayında maaşlara yansıyacak. Asgari geçim indirimi, asgari ücrete yapılan zam oranıyla birlikte yeni asgari geçim indirimi ücretleri belli oldu. Belirlenen yeni rakamlara göre bekar 403 TL, evli eşi çalışmayan 481,5 TL, evli eşi çalışmayan bir çocuklu 543 TL, evli eşi çalışmayan iki çocuklu 603 TL, evli eşi çalışmayan 3 çocuklu 684 TL, evli eşi çalışmayan 4 çocuklu 684 TL, evli eşi çalışmayan 5 çocuklu 684 TL oldu.